Arkadaşlar merhaba, Rustein Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde denge ve denge şartları konusuyla beraberiz. Tanım bilgimize bakalım. Bir cismin ya da sistemin dengede oluşunu belirtebilmek için iki temel şart vardır. Bunlar hangileridir? Birinci şart ve ikinci şart. Birinci şartımız toplam kuvvet, yani cisme etki eden net kuvvet sıfır olmalıdır. İkinci şartımız ise cismin herhangi bir noktaya göre toplam torkunun sıfır olması şartıdır. Yani birinci şartı okuyalım bakın. Bir cisim veya sistem dengede ise cisim veya sistem üzerine uygulanan toplam bileşke kuvvet, yani net kuvvet sıfır olmalıdır. Yani Fx, yani kuvvetlerin x bileşeninin toplamı da sıfır olmalı. Y bileşenlerinin toplamı da sıfır olmalı. İkinci şarta bakıyoruz. Bir cisim veya sistem dengede ise cisim veya sistem üzerine uygulanan tüm kuvvetlerin oluşturduğu net tork, yani bileşke tork sıfır olmalı. Yani cisim herhangi bir eksen etrafında dönmemelidir diyoruz. Örnek 12. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Cisimler için denge ve denge şartları düşünüldüğünde 1. Cisim üzerine uygulanan kuvvetler kesişiyorsa cisim dengededir. Bu arkadaşlar kesin değil. Yani mesela kesişen 3 tane kuvvet düşünecek olursak ya da 2 kuvvet düşünelim, fark etmez. Birincisi F olsun, ikincisi F olsun. Burada bakın dengededir. Tabii kuvvetlerden birinin büyüklüğü burada 2F olduğunda dengede diyemeyiz. Yani kuvvetler kesişiyorsa cisim kesinlikle dengede. Yani kesin bir bilgi değildir. Bu olabilir, olmayabilir. Biri eledik. Cisim üzerine uygulanan net tork sıfır ise cisim dengededir. Arkadaşlar bir cisim düşünelim. Şöyle bir yuvarlak bir cisim olsun. Şuradan uygulanan kuvvetimiz F1 olsun, F olsun. Şuradan uygulanan kuvvet de yine F olsun. Bakın O noktasına göre buradaki net tork 0. Ancak net kuvvet sıfır olmadığı için cisim burada yukarıya doğru hızlanan bir hareket yapacaktır. Yani ivmeli hareket yapar, cisim yine dengededir diyemeyiz. Cisim dengedeyse üzerine uygulanan net kuvvet sıfırdır. Arkadaşlar eğer dengedeyse, bakın dengedeyse hem net kuvvet sıfır olacak. Bu kesinlikle doğrudur. Hem de net tork sıfır olacaktır. Yani dengede ise net kuvvet sıfırdır ifadesi kesinlikle doğru. Ancak net kuvvet sıfırsa dengededir deseydi o kesin olmayacaktı arkadaşlar. Cevabımız burada yalnız 3'tür.
Köşe taşı bilgimiz, denge şartlarının geçerli olup olmamasına göre cisim 4 farklı hareket durumuna sahip olabilir. Birincisi, hem net kuvvet hem de net tork sıfırsa cisim dengededir. Burada bakın bir cisim, bir bardak düşünelim, kupa. Başlangıçta durgun olan cisim ne dönüyor ne de öteleniyor. Demek ki bu cisim dengededir. Yani hem net tork sıfır hem de net kuvvet sıfırdır. Şu cisme bakalım. Burada arkadaşlar ikisi de F olsun bu kuvvetlerin. Aşağı doğru çektiği için burada net kuvvet sıfır değil bakın. Yani net kuvvet burada 2F oluyor, sıfır değil. Tabii şu O noktasına göre az önce de benzerini yapmıştık. Net tork sıfır. Ancak birini sağladı, diğerini sağlamadığı için cisim burada aşağı doğru dönmeden öteleme hareketi, yani ivmeli hareket yapar. Buraya baktığımızda arkadaşlar bu defa bir direksiyonu çeviren kişi gibi düşünebilirsek bunu, yani ellerimizin biri yukarı biri aşağı doğru şöyle çapraz direksiyonu çeviriyor gibi düşünün. O noktası etrafında bir tork oluşuyor. Yani net tork sıfır değil. Tabii burada F net sıfır. Biri sağladı, diğeri sağlamadı yine. Bu cisim olduğu yerde dönme hareketi yapacaktır. Hem torkun sıfır olmadığı hem de net kuvvetin sıfır olmadığı durumda mesela şurada arkadaşlar bu cisim üzerinde F net sağa doğru bakın F kadar, yine O noktasına göre bir de yuvarlanma hareketi de yapacaktır bu cisim. Dönerek öteleme hareketi yapar. Hem kuvvet sıfır değil hem de net tork sıfır değildir. Örnek 13. G ağırlıklı bir cisim şekildeki gibi dengededir. T1, T2, T3 arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar burada üçgen metodunu kullanarak bu soruyu çok rahatça çözebilirsiniz bakın. T3 ne tarafa doğru bakın? Aşağı doğru bir T3 kuvvetim var. Ucuna T1'i ekliyoruz. Bakın uç uca ekleme metodu. Bunun ucuna da getiriyorum buradan T2'yi ekliyorum. T1 ile T2 arası 90 derece. Burada da yine T1 ile T2 arası 90 derecedir. Peki arkadaşlar şu açı kaç derecedir? Şu açıyı bulalım. Şu açı sanki şuradaki şurası 37 derece ise arkadaşlar şöyle yapsak. Şöyle Z kuralından şurası 53 derece ise burası da iç ters açıdan 53 derecedir. Yani yukarı doğru ve T1 olan iki kuvvet arasındaki açı 53 derece. Yani şuraya benziyor bakın. Burası 53 derece. Dolayısıyla buraya ne kaldı bakın? 37 derece kalmış oldu. Burada büyük açının karşısında mesela 37 derecenin karşısında 3K olsun.
53 derecenin karşısında 4K olacaktır. 90 derecenin karşısı da 5K'dır. Yani 37, 53, 90 üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir aslında. Buna göre T1 3K mertebesindedir. T2 4K, T3 ise arkadaşlar 5K mertebesindedir. Sıralayalım bunları. T3, T2, T1 şeklinde sıralayabiliriz. Arkadaşlar burada tabii şu işlemi de yapabilirdik. Kesişen kuvvetlerde büyük açının karşısındaki kuvvet küçük, küçük açının karşısındaki kuvvet büyüktür. Mesela şu şekilde de bu işlemi yapabilirdik. O yolu da burada yapalım. İkinci yolu. Şöyle yatay çektik. 53 derece iç tersten burada 53 derece. Şurası da 90 derece olduğu için şuranın tamamı 143 derece oldu. Dolayısıyla şuraya da ne kaldı? 127 derece kaldı. Burası da zaten dik idi. Hangi açı en küçük? 90 derecelik açı. Dolayısıyla T3 en büyük diyoruz. Hangi açı en büyük? 143 derece. Bunun karşısında ne var? T1 var. T1 de demek ki en küçük. Arada T2 olacaktır. Yani bu yoldan da soruyu çözebilirsiniz. Örnek 14. Ağırlık merkezi O olan türdeş bir küre şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilme T'dir. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa T artar. Burada kuvvetleri yazalım. Diyagramımızı çizelim. Ağırlığa P diyelim. Tabii şuradaki dik duvarın buradaki küreye uyguladığı bir dik tepki kuvveti var. Ona da N diyoruz. Ve gelelim bunu buraya şöyle çizelim arkadaşlar. Bu tarafa doğru T var. Bu tarafa doğru P var. Ve şu tarafa doğru da arkadaşlar N var. Burası 90 derece. Şu açıya da isterseniz alfa açısı diyelim. Burada tabii T'yi bileşenlere ayırırsak T'nin yatay bileşeni bakın. T çarpı kosinüs alfa. T'nin düşey bileşeni nedir? O da T çarpı sinüs alfadır. Denge şartı neydi? Sağa çekenler eşittir sola çekenler. Yani T kosinüs alfa N'e eşittir. T çarpı sinüs alfa yukarı çekenler eşittir aşağı çekenlerden P'ye eşittir. İpin boyunu kısaltırsak gençler, şu ipin boyunu kısaltırsak şekil nasıl bir hale gelecek bakın. Şöyle bir şey olacak değil mi? Yani şu şekilde bir yuvarlak çiziyoruz. Şuradaki açıya dikkat edin. İpin boyu kısaldıkça o açı arttı mı? Evet, artmış oldu. Dolayısıyla buradaki açı arttıkça aslında arkadaşlar şuradaki açıda ne oluyor? Şu teta açısı. Teta açısı burada artmış oluyor.
Hani şöyle Z kuralından düşünürseniz buradaki açı arttıkça şuradaki teta açısı da artıyor. Teta açısının artması demek alfanın azalması demektir. Yani alfa azalırsa aslında kosinüs değeri artacak. Sinüs değeri ne olacak? Alfa burada azaldıkça kosinüs artar, sinüs değeri azalır. P sabitti zaten, ağırlık sabit. Sinüs değerinin artması, azalması ip gerilmesinin artması demektir. Kosinüs değerinin burada arkadaşlar artması, zaten ip gerilmesi de artmıştı. Tepki kuvvetinin de artmasına sebep olacaktır. Buna göre ipin boyunu kısaltmak ne yapar? T'yi artırır. R yarıçapını artırırsak da yine aynı şekilde arkadaşlar. R yarıçapı arttıkça bu daha da büyük bir küreye dönüşeceğinden kürenin merkezine doğru ip şöyle olacağından yine açı artar. Yine aynı şekilde olur. İp gerilmesi burada artar. Kürenin ağırlığını artırdığımızda, şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. T çarpı sinüs alfa değil miydi P? Evet. Buradaki açı sabitken ben ağırlığı artırırsam otomatikmen ip gerilmesi de artar. Yani 1, 2 ve 3 yapılabilir. Şekildeki sürtünmesiz sistemde G ağırlıklı homojen küre ip yardımıyla dengededir. T gerilme kuvveti burada kaç G'dir diye sormuş. Ağırlığı aşağı doğru çektik arkadaşlar G kadar. Bir de buradaki düşey duvarın tepkisi var. Onu da getirdik buraya doğru. N dedik ve burası 90 derece. Şimdi üçgen metodunu kullanalım. Önce arkadaşlar ağırlığı çiziyorsunuz bakın. G'yi çizdik. Sonra ucuna N tepki kuvvetini ekledik. En sonda getirdik buraya. Bakın dengede olduğuna göre ucuca eklediğimizde aynı yere gelmeli. T'yi ekledik. Şurası bakın 37 derece mi? Evet. Burası dik mi? Evet. Burası da 53 derece oldu. Bize T'nin kaç G olduğunu soruyor. 53 derecenin karşısı neydi? 4K. 90 derecenin karşısı nedir? 5K. Buna göre T kaç G'dir arkadaşlar? Yani 4K burada G ise 5K acaba kaç G'dir? Soru işareti. İçler dışlar yapıyoruz. Soru işareti eşittir. 5G bölü 4 olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. 10 Newton ağırlığındaki bir küre şekildeki gibi 1 ve 2 duvarlar arasında dengelenmiş, duvarların tepki kuvvetlerinin oranı nedir? Şimdi cismimizin ağırlığı arkadaşlar nedir? Burada G kadar olsun.
Şu tarafa doğru olan bileşkesini alıyoruz. Bir de iki duvarına olan dik bileşkesini alıyoruz. Eğik düzleme dik olan bileşenler neydi arkadaşlar? Kosinüsle ifade ediliyordu. Burası ne oldu? G çarpı kos 37. Burası da G çarpı kosinüs 53 oldu. O zaman T1 tepkimiz bizim G çarpı kos 37'dir. Yani G çarpı kos 37'ye bakıyoruz. 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 diyebilirim. T2 de G çarpı kosinüs 53 yani 3 bölü 5. Taraf tarafa bölüyoruz. G'ler gitti, 5'ler gitti. Buradan 4 bölü 3 sonucunu buluruz. Cevap Bursa'dır. Hooke yasası, kuvvet dengesi sağlanan cisim ya da sistemlerde yay kullanılmışsa yaydaki kuvvet Hooke yasasıyla hesaplanır. Burada yayı çektiğimizde F kuvvetiyle x kadar uzuyorsa buradaki F eşittir eksi kx ile ifade edilir. Yani burada geri çağırıcı bir kuvvet var bakın geriye doğru. Dolayısıyla eksi kx ifadesiyle ne yapıyoruz? Bu kuvveti yazıyoruz. Tabi soru çözümlerinde bunu büyüklük olarak alacağız arkadaşlar. K çarpı x şeklinde alabilirsiniz. Hooke yasası neymiş? Esneklik sınırı aşılmamış esnek maddelere lastik, yay gibi maddelerde oluşan kuvvetin maddenin boyunda meydana getirdiği değişim miktarıyla orantılı ve ters yönlü olduğu ifade ediliyor bu şekilde. Hooke yasasına göre yayda oluşan kuvvetin uzamaya göre grafiği nasıl olur? Yay hiç uzamazken kuvvet yok. Yayı ben artı x yönünde uzattığımda kuvvet ne oluyor? Eksi yönde. Eksi F. Eksi x yönünde yayı uzattığımızda da kuvvet artı F yönünde oluyor. Şu şekilde bir grafiğimiz ortaya çıkmaktadır. G ağırlıklı cisim ağırlığı önemsiz ip ve yaylar ile düşey düzlemde görüldüğü gibi dengelenmiş. Buna göre özdeş esnek yayların boyundaki değişimler için ne söylenebilir? Burada tabii kuvvetleri bulursak yaya uygulanan kuvvetleri, kuvvetlerle boylar doğru orantılı olacaktır Hooke yasasına göre bakın. F eşittir Kx. K'lar aynı. Dolayısıyla kuvveti bulduğumuzda boydaki uzamayı ona bağlı olarak bulabiliriz. G aşağı doğru. Bu tarafa doğru arkadaşlar ne olsun? F3 diyelim buna. F3 yayı. Şu tarafa doğru da ne var bakın? F1 yayı var. G zaten burada neye eşit arkadaşlar? F2'ye eşit. Yani şu yaydaki uzama bu G ağırlığıyla orantılıdır. Dolayısıyla şurası 90 derece ise şu açımız nedir? Bakın şuradaki açı 37 ise şu açı bakın düşeyle yaptığı açı 53 derece. Demek ki burası da 53 derecedir. Buraya ne kaldı? 37 derece.
37'nin karşısı 3K F2'ye eşit. Dolayısıyla 90'ın karşısı 5K F1'e eşit. 53'ün karşısı 4K ise F3'e eşit olacak. Yani burada arkadaşlar F2 en küçük, F1 en büyük olacaktır. Yani F1 en büyükse X1 en fazla uzar. X2 en az uzayacak. X3 arada olacaktır. Yani 1, 3, 2 şeklinde ifade ediyoruz. Örnek 16. G ağırlıklı cisim esnemeyen iple şekildeki gibi dengede yayla arkadaşlar. Sistemdeki ip ve yayın her ikisi de gergin olduğuna göre cismin ağırlığı artırılırsa T ip ve F yay nasıl değişir diyor. Ben burada ağırlığı artırdığım zaman gençler buradaki yay sıkışmak isteyecek ancak ip bırakmıyor. Bakın ip esnemediği için yayda F yayda hiçbir değişiklik olmaz, sabit kalır. Ağırlık arttığında sadece ip gerilmesi artar arkadaşlar. Yani ip esnemiş olsaydı yaydaki sıkışma miktarı da değişecekti. F yay da değişecekti. Ama ip bırakmıyor ki yay sıkışsın. Dolayısıyla ip artar, yay değişmez. Yay sabitleri 2K'ya K olan şekildeki ağırlığı önemsiz yaylar 2P ve 4P ile dengededir. Yayların uzama miktarlarını bize soruyor. Burada arkadaşlar bakın üstteki yayı hem 2P hem de 4P aşağı doğru çekiyor mu? Evet. Hooke yasasına göre F neydi? K çarpı X idi. Üstteki yay için yazıyoruz. Aşağı çeken 6P eşittir 2K, bakın bunun yay sabiti, çarpı X1 diyorum. İkinci yayı sadece 4P çekiyor aşağı doğru. 4P eşittir diyoruz. Yay sabitimiz nedir? K çarpı X2. Buna göre taraf tarafa böldük. K'lar, P'ler gitti. 6 ile de 2 sadeleşti. 3 kaldı. Buradan x1 bölü x2 oranımız 3 bölü 4'tür. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Örnek 18. Eşit karelere bölünmüş düzgün ve türdeş levha O noktasından geçen ve sayfa düzlemine dik eksen etrafında serbestçe dönebiliyor. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinden hangileri tek başına uygulandığında levhayı dengede tutabilir? Levhanın kütle merkezine baktığınızda gençler O noktasının sağ tarafında bir yerde, yani şu 3 tanesinin kütle merkezi burası, bu ikisininki de burası ise Şuralarda bir yerde diyebiliriz. Levhanın kütle merkezi. Yani levhanın ağırlığına P derseniz ağırlık kuvveti levhayı saat yönünde döndürmek mi istiyor? Evet. Biz o zaman bunu dengede tutan kuvvetleri bulurken saat yönünün tersi yönünde çevirmek isteyenlere göre işlem yapacağız. Ve bakıyoruz buradaki F1 kuvveti saat yönünün tersi yönünde çevirmek istiyor. F2 de yine o yönde çevirmek isterken F1 bakın O'nun sol tarafından şöyle geçtiği için bunu saat yönünde çevirmeye çalışacaktır. Yani F3 bunu dengede tutamaz. F1 ve F2 tutabilir. Cevabımız F1 ve F2'dir. Eşit bölmeli düzgün ve türdeş kalas dengededir. Buna göre ip gerilmeleri arasındaki sıralama nedir? Gençler şurası T1 ise şu ip de aynı ip olduğu için bu da nedir? T1'dir. Şimdi buna göre arkadaşlar T1 yani yukarı çeken kuvvetler eşittir aşağı çeken kuvvetlerdir. Sola çeken kuvvetler eşittir sağa çekendir. Burada şuraya alfa dersek sola çeken bakın T1'in kosinüs alfasıdır. Yani T1'in kosinüs alfası neye eşit gençler? T3'e eşittir. Bakın sağa çeken burada çünkü T3'tür. T1'in bir alfa açısının kosinüs kadarıyla çarpımı T3 ise T1'in kendisi T3'ten büyüktür gençler. Yani T1 T3'ten büyük. Bir de şu orta noktaya göre tork alalım. Şuradaki iple şu G'yi egale etme adına. Bakın T1 çarpı 2 birim, T2 çarpı 2 birim olduğu için T2 de T1'e nedir? Eşittir. 1 2'ye eşittir. 3 küçük cevap Edirne'dir. Köşe taşı bilgimize bakıyoruz. 2'den fazla sayıda kuvvet uygulanarak dengesi sağlanmış cisimlerin üzerinde çalışırken tork alınacak nokta sorunun sorduğu niceliği en kolay bulabilecek şekilde seçilir. Yani burada bize F ile P arasındaki bağıntı soruluyorsa desteğe göre, destek tepkisi ile F arasındaki soruluyorsa yüke göre ya da tepki ile yük arasındaki bağıntı soruluyorsa şu uca göre ne yapacağız? Tork alacağız. Örnek 19. Eşit bölmeli ağırlıksız çubuk 10 Newton ve 20 Newton ile dengededir. T1 ve T2 kaçar Newton'dur? Burada gençler yukarı çekenler hangileri? T1 artı T2, aşağı çekenler 10 artı 20. Çubuğun ağırlığı olsaydı onu da alacaktık. Olmadığı için almıyoruz. 30 Newton olacak toplamı. Ama bu 30'un kaçı T1 kaçı T2? Onu bulmak için şöyle yapıyoruz.
Bakın 10 Newton ile 20 Newton arasında 3 bölme var mı? Var. 10 Newton ağırlığı az olan çok gelir. Ağırlığı çok olan az gelir. Yani 10 olan 2 gelecek, 20 olan 1 gelecek. Yani bunların kütle merkezi şurasıdır. Dolayısıyla buraya göre ne alıyoruz biz? T1 ve T2'nin torklarını alıyoruz gençler bakın. T1 çarpı 1, 2, 3, 4. T1 çarpı 4. T2 çarpı 2 diyoruz. Bu ne demek? T2, T1'in 2 katı demektir gençler. 2T1. Buna göre burada T1 artı T2 yerine de getirip 2T1 yazarsanız eşittir 30 derseniz 3T1 eşittir 30 ise buradan T1 10 Newton çıkar mı? Evet. T1 10 Newtonsa T2 T1'in 2 katıydı. T2 de buradan 20 Newton çıkacaktır. Diğer sorumuz. Şekildeki homojen çubuklar özdeş olup her birinin ağırlığı 20 Newton'dur. Homojen ya da türdeş diyorsa bir soruda tam orta noktadan alıyoruz ağırlıkları bakın. Bu da 20 Newton. Bu da 20 Newton. Burada önce T2'yi bulalım. T2'yi bulmak için X'e göre tork alıyoruz. Çünkü burada bilinmeyen T2'yi soruyor bize. Eğer X'i sorsaydı T2'ye göre tork alacaktık. T2 çarpı bakın 1 birim. T2 çarpı 1 birim eşittir. 20 çarpı kaç birim? Dik uzaklık 2 birim artı 20 çarpı dik uzaklık 4 birim. Buradan T2 ne çıktı? 80 artı 40 120 Newton çıkmış oldu. Bu 120 Newton. T1'i bulmak için de X'e göre tork alıyoruz. T1 çarpı 1 eşittir 20 çarpı 2 artı 120 çarpı 3 şeklinde yazıyoruz. Buradan T1 ne çıktı gençler? 40 artı 360. Buradan 400 Newton çıkmış oldu. T1 bölü T2 oranı 400 bölü 120 yani 40 bölü 12 diyelim. 20 bölü 6 10 bölü 3 sonucunu buradan buluruz. Cevabımız A seçeneğidir. Şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı 3P'dir. Türdeş dediğine göre tam orta noktadan alıyoruz ağırlığı 3P. Çubuğun O noktasına 3P ağırlığı asılıyor. Evet, asılmış. Sistem dengede olduğuna göre T1 kaç P'dir? T1'i soruyorsa hemen T2'yi buradan egale ediyoruz. T2'ye göre tork alıyoruz. T1 çarpı 1, 2, 3 bölme.
eşittir 3P çarpı 2 bölme, bakın T2'ye olan uzaklık artı 3P çarpı 1 bölme. Buradan 3T1 eşittir 6P 3P daha 9P. T1 ne çıktı gençler? 3P çıkmış oldu. Buradan bunu bulmuş oluyoruz. Eğer bize T2'yi de sorsaydı şöyle derdik. Yukarı çekenler T1 artı T2. Dengede neydi? Yukarı çeken aşağı çekenlere eşit. Eşittir 6P aşağı çekenler. Buradan T1 zaten 3P ise T2 de 3P kadar olacaktır arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. Üzerine P, P ve 6P ağırlıkları şekildeki gibi asılmış 2P ağırlıklı homojen. Homojen dediğine göre tam orta noktadan alıyoruz, yani K'dan. 2P ağırlığını aldık. Çubuk nereden asılırsa konumu değişmez. Şimdi P ile P nerede buluşur? Burada buluşur. 2P. 2P ile 2P nerede buluştu? Tam ortada. Topluyoruz bakın 4P. 4P ile 6P var. 4P 3 giderken 6P 2 gelir. Yani 4 kere 3 12, 6 kere 2 12 eşitliğinden M noktasından asılırsa denge bozulmaz. Örnek 5. Şekilde verilen 20 Newton ağırlığındaki homojen çubuk dengededir. Homojen dediğine göre tam orta noktadan aşağı çekiyoruz. 20 Newton. Desteğin tepkisi ipteki gerilmenin 4 katıymış. Destek tepkisi yukarı doğru gösterilir gençler. N eşittir 4T'ymiş. X cisminin ağırlığını soruyor bize. Arkadaşlar X cisminin ağırlığının Newton cinsinden bulunabilmesi için neler yapabiliriz bir bakalım. Şimdi yukarı çekenlere bakalım. 4T artı T 5T eşittir aşağı çekenler X artı 20. Bunu bir yazalım. Peki burada X'in olduğu yere göre bir tork alalım. T ile T'nin kaç Newton olduğunu bir bulalım. Yukarı doğru olanlar bakın 4T var ve T var. Eşittir aşağı doğru olanların torku. Şuraya göre tork alıyoruz. 4T çarpı 1 artı T çarpı 4 eşittir 20 çarpı 2 diyoruz. 4T 4T daha 8T eşittir 40. T buradan 5 çıkar mı? Evet. Getir burada T yerine 5 yaz. X buradan ne çıkar bakın? 25 eşittir X artı 20. Demek ki X 5 Newton olacaktır. Cevap Edirne'dir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.